Kanat mı, pranga mı? İnsan kanatları kadar hafif, prangaları kadar ağırdır. Enerjini hangisine yoğunlaştıracağın, yükseleceğin irtifayı belirler. Eğer prangalarından kurtulursan kanatların seni çok yükseklere taşır. Ancak prangalarını safralarına atmaz. Onlarla yükselmeye kalkarsan kendi atmosferinde patinaj yapar durur, Türkiye'yi uygarlık yörüngesine oturtamazsın. Amerikan ambargosu geldi ve Avrupa'nınkiler de sırada. Belli ki bize ilave prangalar yükleyecekler. O halde bunlara kızalım ama tedbir de geliştirelim. Her ambargo bizi güçlendirmiştir. Bu defa yine güçleneceğiz de prangalarımızdan kurtulursak. Bazı alanlarda yoğunlaşsak, işbirliği, iş bölümü yapsak, bize lazım olan 20 metre derinliğinde bir kuyu kazmak. Çünkü su 20 metre derinde. Fakat bizlerin yaptığı birer metre derinliğinde 20 kuyu kazmak. İrilikten ölçeği, dirilikten dinamizmi kastediyorum. Ne yazık ki bizde İyiler İttifakı yeterli değil. Bu yüzden potansiyellerimize erişemiyoruz. TÜRKİYE'NİN tercihleri var, vazgeçişleri yok. Eldeki su kaynağı sınırlı, zaten çoğu yabancıdan taşıma su. Tüm değirmenlere yetmiyor, tercih yapmamız gerekecek. Her tercih bir vazgeçiş, oysa bizim vazgeçişlerimiz yok. Değersiz prangalardan vazgeçsek kanatlarımızla uçacağız. Prangalarından kurtulmayı düşünüyor musun?